Azra, senle şimdi ne yapacağız biliyor musun? Ne yapacağız?
Buyurun.
Bebeklerini yıkayacağız. Ama sen hangi bebekler olduğunu bilmiyorsun. Ben sana arabayla getireceğim. Sürpriz, tamam mı?
Tamam.
Bunlar oyuncaklar olsun. Şimdi sırada hangi bebek var bakalım. Hazır mısın?
Anne.
Hazır mısın?
Diyeyim.
Duymuyorum.
Hadi ya.
Tamam, çak. Getiriyorum. Bakalım ilk hangisi?
Efendim.
Evet. Geliyor. İlk başta geldi. Arabaya koyduk, getirdik. Keloğlan. İlk başta bunu yıkayacağız.
Tamam.
Yıka bebeğini.
Tamam.
Yo, o oyuncakları bunlarla oynayacak. Tamam mı? Yıka, güzel yıka ama.
Gidiyor baba.
Evet, yüzüyor, güzel yıka. Tamam mı?
Bak gidiyor.
Ama hasta olur. Öyle suda çok tutma.
Enes, Azra, siz ne güzel şeyler yapıyorsunuz.
Evet, bebeklerini yıkıyoruz bugün.
Azra Nur, bebeklerin banyo saati mi yoksa?
Evet, banyo saati. Şimdi ama neyle kurulayacağız onları Azra?
Ay çok güzel.
Aha buraya.
Havluyla bak, burada havluları var. Şu öbür tarafta alabilirsin.
Burada mı? Bur- burada havluları varmış.
Beyaz çıkarsın ya.
Evet.
Evet, şimdi bununla kurulayabiliriz. Getir, çıkar bebeğini.
Yakala yakala.
Çıkar, sırada bekleyenler var.
Evet, şimdi ver onu.
Çıkar. Kurula. Heh, şimdi bunu yanına koy.
Ha, sonra da uyutacaksınız.
Koy. Evet, al. Onu değil, bebeği al. Bebeği al, Keloğlan'ı al. Al yanına oturttur. Şimdi bakalım sırada hangi bebek var?
Tamam.
Hazır mısınız?
Hadi.
Geliyor.
Gidiyor.
Geliyor. Kuvak vak vak kuvak vak vak kuyruğu nerede?
Baba baba. Bunu niye yıkayacağım?
Bunu getirdim.
Bunu da bunu yıkasana.
Hazır mısın? Bu yıkanmasın. Bu ne yapsın biliyor musun? Bu burada bizi izlesin ne yaptığımız, olur mu?
Kova baba kova.
Bak şöyle dursun. Havlumuzu al yanına. Bu böyle bizi izlesin, olur mu?
Baba bu değil koyacağım.
Bak şöyle yapalım. Dur bekle.
Bu ne yaptı?
Şöyle arkasına da bunu koyalım. Heh, bizi izlesin bu, tamam mı? Bunu ıslatma ama, tamam mı? Getiriyorum şimdi. Hazır mısın? Duymuyorum.
Hadi ya.
Geliyor. Ve Niloya.
İyi ya. Bunun üstüne yaşı çıkıyor.
Nilo, aa düştü. Niloya düştü.
Ne yaptın Enes?
Niloya düştü.
Banyo ettirmeden çocuğu ne hale getirdin?
Nil Nilo'ya yıka. Hazırım. Yıka Nilo'yı. Güzel yıka ama. Yıka yıka yıka.
Aferin, yıka tabii annem yorulmuş.
Nilo'yı yıka, evet.
Dinlensin.
Bak elbise de var.
Evet. Nilo'nun yanına arkadaş getirin, birlikte yıkansınlar.
Hı hı.
Kim gelsin?
Hmm.
Kimi getireceksin acaba?
Bakalım onu koy. Kim gelecek?
Azra?
Ve Azra Nur.
Aa, aa bebeğin adı Azra'ydı değil mi?
Evet.
Merhaba.
Evet. Ah.
Azra bak saçları da senin gibi annem.
Yıka onu da onu karşısına koy.
Oo, tertemiz oldu ya. Ya bu fikir kimin aklına geldi?
Azra'nın. Azra. Şimdi bakalım kim gelecek? Kim geliyor?
Kimi getirecek acaba ya?
Bebek labubu.
Aa,
Ana bebek labubu geldi. Bebek labubu.
çok tatlı değil mi?
O yüzme bilmiyor ama. Biliyor mu?
Bak diyor.
Nasıl yüzüyor?
Çok güzeller ya.
Bak diyor zaten.
Onun annesi nerede?
Yok.
Nerede?
Ben boyayacağım.
Ne yapacaksın? Dur bakalım annesi gelecek mi?
Annesi de mi var?
Annesi geliyor mu? Ve hazır mısınız?
Bakalım ne gelecek Azra?
Anne bak.
Anne labubu.
Aa, annesi de.
Anne de bu değil şimdi.
Ne?
Anne de bu buraya gidiyor.
Labubu da mı yüzüyor anne?
Ay o. O artık on güne kurur. Değil mi Azra?
Ha, Labubu'yla yıkıyor. Labubu'yu yıkıyor, görüyor musun?
Çok tatlı ya.
Evet.
Bak ne yapıyor?
Hmm, kurut hadi onu, üşütmesin. Getir.
Bu açılmıyor.
Bebeği de al, yazık. Bebek ağlar. Ver bebeği, kurulayalım bebeği.
Lavaboyu da yıka şey kurula babası üşütür.
Hadi gel labubuyla kurulayalım.
Baksana suyuna.
Ay.
Ya siz ne yaptınız böyle bu lavaboya?
Yıkadık labubuları.
Baba ne yapıyor?
Labubuyu da kurulayalım mı?
Allah Allah ya.
Bakalım hangi bebekler kalmış?
Daha da bebek var mı?
Var.
Ya siz ne kadar çok oyuncak almışsınız böyle Azra'yı. Hiç bitmiyor ya.
Ana hasta bebek geliyor.
Aa.
Ay bunun bacağının teki nerede?
Aa.
Azra, bacağının teki nerede bunun?
Bilmiyorum.
Azra Nur çabuk şu bebeğe bak.
Baksana. Bak. Buna bak.
Bunu kim böyle yaptı?
Beş.
Aa, Niloya devrildi.
Bakalım hangi bebek kalmış?
Ne oldu annem Niloya ya?
Hazır bomba geliyor.
Anneciğim havluyla kurulaman gerekiyor Nilo'yu.
Geliyor.
İki.
Geldi bu ama bu yıkanmayacak. Bu çünkü anneleri. Bu onları yıkayacak.
Ha, izlemeye gelmiş.
Azra.
Anneleri kızacak şimdi bize.
Azra Nur. Azra. Ben onların anneleriyim. Ben yıkayacağım onları.
Beş.
Hayır.
Beş.
Sen onların neysin?
Teyzesi.
Neysin?
Beş.
Ama ben anneleriyim.
<laughs>
Benim yıkamam lazım.
Beş.
Sen karışamazsın.
Karışayım.
Hayır, bırak ben yıkayacağım.
Ya.
O zaman ben de burada oturabilir miyim?
Kavga mı ediyorsunuz?
O zaman tamam, o burada
Otursun.
Otursun mu?
otursun. O burada otursun, tamam.
Ay ay çok.
Tamam, bak izlesin o böyle.
Enes bunlar normalde de çok kavga ediyor Azra ile bu bebek, biliyor musun?
Evet, evet ama
Geçen düştü hatta, bu kafası kanadı, dizi kanadı.
bak asıl Azra Nur burada. Sen bunu biliyor musun? Hem de Azra'nın kıyafeti.
Aa, evet.
Bak asıl Azra bu. Merhaba.
Saçlarına ne olmuş? Uykudan mı uyanmış bu ya?
Merhaba, benim de adım Azra. Senin adın ne?
Allah Enes bebek düştü annesi.
Görsün. Benim adım Azra, senin adın ne?
Anda tane bebek istiyor.
Bana bak bana. Senin adın ne?
Aya.
Benim adımı biliyormuşum. He? Ben konuşurken bana bak. Bunu benim adımı biliyor musun? Ne benim adım? Azra. Evet. Beni de yıkamak ister misin? Olmaz. Şimdi bebekleri kurulama vakti. Tamam mı?
Evet hepsi çok ıslandı. Annem baksana hava soğudu artık, üşürler.
Hasta olacaklar yoksa.
Enes şu anne bebeği kurtarsana, kusacak, kafa aşağı duruyor ya.
Ay anne bebeği. Anne bebek dursun böyle. Bu da kocaman.
Bir de araba devrilirse sen o zaman görürsün.
Yok yok.
Hastanelik olur çocuk.
Azra, kurulama vakti değil mi? Kurutlamayacak, kurulamayacak mısın? Neden?
Ya yoya baktı.
Ne oldu?
Yoya kınacak da.
Niloya mı yıkanacak?
Daha iyi mı? E, bir saattir yıkanıyor.
E yıkanıyor ya, hasta olur ama. Soğuk hava.
Ya düşürme.
Tamam.
Babası niye düşürüyorsun Nilo'yu, çocuk yıkıyor.
Tamam tamam karışmıyorum. Yıkasın hadi. Peki şey kurudu mu labubu?
Ya ya koyamadım.
Ey lab, labubu. Ben labubu.
Ben, ben oraya düşüyorum.
Evet.
O da düşüyor.
Bunu yıkadın mı bunu? Ayağı olmayanı.
Ha?
Yıkadın mı?
Ama unuttum.
Ana bunun içine su dolar ama böyle oldu mu?
Aman.
Ana.
Ana. Babasını.
Onun ayağına ne oldu acaba Enes? Kesin sen kırdın onu oynarken. Sularını da akıtın yere, çok güzel. Aferin size.
Ne olmuş? Oyun oynuyoruz biz burada değil mi? Azra, Nilo'yu niye kurutmuyorsun?
Allah Allah ya.
Bir de üstüyle yıkamışsın Nilo'yu.
Evet Azra, onun altına havlu koy anneciğim.
Niye?
Bence havlu koymalısın.
Nilo'yu öyle niye bıraktın? Ana bebek bu da altında kalmış.
<gasps>
Ağlıyor. Ey yazık. Ey kıyamaz al. Ağlıyor. Kurut bunu çabuk. Kurut. Öyle değil. Havluyla kurut çocuğu.
Sen ağlama ya labubu. Kurut kurut. <laughs> Kurudu mu?
Kurba.
Şimdi sırayla kurutacaksın verdiklerimi. Öyle anlaşmadık. Ha bunu kurut. Bunu kurut. Bunu hasta olacak.
Ay onun kafası niye sarı?
Su oldu ya herhalde.
Bence o doğum sarılık olmuş.
Sarılık mı geçiriyor Azra bebeğin? Bebeğine ne oldu?
Bak bir şey olmadı.
Yeni doğdu ya, sarılık olmuş bence o.
Hani kafası niye öyle Azra?
Sarılık.
Kafası? Niye?
Bilmiyorum. Baba da uyuyor galiba.
Bilmiyorum. Aa, poposu da mı öyle? Ay.
Annem o yeni doğmuş, ondan çıplak.
O zaman onu yatır yazık. Şuraya bir yere yatır. Onu de oraya yatırma. Havluyla daha kurutacaklarımız var mı? Gerçi yok. Tamam yatır onu hadi.
Tamam o bence yatsın.
Uyut.
Ben o da yıkansın annesi bizi. Ben şöyle yapayım ama. Bak bu.
Bu kim peki?
Sarı kız.
Ağaca.
Hı?
Sarı kız.
Şey kız.
Bunun adı ne?
Şey kızı
Öyle yapma. Tamam bu tek ayaklıyı kaldıralım buradan.
Sarı kıza döktük.
Tek ayaklı yoruldu yoruldu. Tek ayaklı ya bu aşkım. Yoruldu.
Baba bir daha yıkar.
He? Bebeği bir daha mı attın?
Ay yine ağlıyor.
Kurutmuştun ama.
Boğulur mu ne?
Ne yapıyor ya?
Ay ağlıyor. Ay bak yine attın. Atma sakın, bir de ağlıyor. Bak bir daha atacak. Bak. Bak.
Bak o da uyuyor.
Tamam bir daha atma tamam mı? Atacağım mı bir daha suya?
Anneciğim bak oğlum.
Ben atacağım bir kere de attım.
Baba yapma ayıp.
Ben attım.
O dolma biberin ne işi var?
Ben attım.
Ne yapıyor baba kurdu.
Ey!
Tamam tamam tamam.
Bu dolma biberlerin ne işi var orada?
Baba.
Bilmiyorum artık atma.
Ay şu bebeği de ağlatıp durmayın canım, başım ağrıdı.
Kızdı bize.
Dolma biberi niye yıkıyorsun Enes sen?
Ben yıkamıyorum ki.
E niye getirdin çocuğunu?
Bu belki bunu acıkınca yerler diye getirdim.
Armut'un ne işi var orada?
Ben ayağını yıkıyorum.
Aha yine attı bebeği.
Ayağını yıkıyorum. Bak ayağını yıkadım.
Annesi kızacak sana. Bırak çabuk. Çocuğumu bırak. Tamam. Evet bu. Bunu da çıkar artık, kurula bitirelim hadi yatıralım. Hadi uyutalım. Hadi uyutalım.
Uyku saatiniz mi?
Evet uyku saatleri onların.
İnşallah ikiniz de uyursunuz.
İnşallah. Görüşürüz.
Görüşürüz.